Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
Beyler. Senin ananı sikerim ha. Lan orospu evladı seni. Ananı sikerim, öldürürüm ha.
Racon sal dur, racon sal dur dur dur.
Sikerim racon salını, ananı sikerim şimdi.
Dur racon sal dur dur. Videoda mısın?
Orospu evladı. Senin ananı sikerim.
Hayranıyım bak. Vallahi hayranıyım.
Senin ananı sikerim.
Kanka kes. Dur. Bak kanka.
Hey, gidek gidek gel gidek. Oo, bende emanet de var. Şimdi siktim ananı. Şimdi siktim ananı. Bugün emanet. O bu baba, her şey hazır. Her şey hazır. Bunun anasını siktim, izleyin. Ananı sikeyim, bisiklet biliyorum.
Racon sal.
Abi neyse.
<laughs> Ananı sikeyim. Reis bir bak bir bak.
Mahsun. Mahsun abi.
Bir bak.
Ya bir şey diyeceğim, az dursana.
Sen az önce niye yumrukluyordun
Dur dur dur, hayır hayır
Hayırlı abi.
lan?
hayır kanka, hayır hayır ya.
Yumruklamayın.
Son abi.
Lan ananı sikerim, racon salını sikerim.
Raconsal abi ne yapıyorsun ya?
Amına koyarım, bıçaklarım lan.
Reis seviliyoruz.
Lan çık orospu çocuğu, çık.
Reis seviliyorsun abi.
Ananı sikerim, bayıltırım. Çık. Adamın amına koyarım, öldürürüm.
Mahsun abi, Ebu Bekir diyen vardı ya, bendim işte o. Gel
Raconsal abi
Oğlum
bir oyun oynayak sen.
seviliyor.
delirtmeyin lan beni. Niye yumrukluyorsunuz oğlum? Pişt, pişt, pişt. A, a. Senin ananı sikeyim. Oğlum ölürsem hiç komik olmaz ha. Üstünde bıçak var. Gidek gidek gel gidek. Ananın amına gel gidek. Adana sıcaktanlar. Oo. Bu ne lan? Giriş ikramiyesi herkese bu aracı mı veriyorlar? Oo.
Araçtan in ölürsün. Araçtan in ölürsün.
Niye?
İşte binme, benim aracım.
Okay.
Binebilirsin de tabii izin isteyerek.
Ee. Pişt.
Efendim? Ağzın dilin yok mu? Takip et dostum o zaman.
Bak şimdi izle. İzle. <laughs> Ödül vereceğim, ödül. Bana bu iyiliği yaptı ya. Hani buraya kadar aracı getirme iyiliği. <sighs> Şöyle biz de giriş ikramiyesini uzatalım arkadaş. Bak izle şimdi. Pişman olacak bana dediğin anlamı.
Delirtmeyin lan beni. Yayıncı permi verin lan bana bu sunucuda. Deliyim ben, deli. Deliyim oğlum ben. Şehrin guardıyım, delisiyim amına koyayım. Var mı? İnşallah banlanmam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Banlanacağım gibi duruyor bu arada şu an. <laughs> Ananı sikeyim. Mekanik baskını. Piş piş. Piş piş. Piş piş. Piş piş. Şşt. Şşt. Oğlum cevap versene, ananızı mı sikeceğiz cevap vermeyene ne yarram? Ananı sikerim şimdi. Delirtmeyin adamı, cevap verin iki dakika amına koyayım. Elinizi sikeceğiz sanki cevap verseniz. İki cevap verin oğlum. Ho ho ho. Bura güvenli bölge mi? Ho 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 ho. Mutlu Noeller beyler. Ananızı sikmeye geldim, doğum günü hediyesi. Ananızı avradınızı sikerim ulan. Delirtme lan beni orospu evladı.
Vurma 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 ne olur beni vurma. Vurma kanka, vurma vurma vurma.
Lan senin ölünü sikerim lan, ölünü ölünü.
Raconsal vurma, Discord'a bak.
Delirtmeyin lan beni, delirtmeyin oğlum.
Kanka vurma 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 kanka.
Deliyim lan ben. Saygılar sevgiler, eyvallah kardeşim benim. Beyler saygılar sevgiler. İki test sürüş yaptık oğlum, ne yaptık? Öldürdük mü amına koyayım? Ah pardon ah. Beyler sıkıntı yok, admin geldi admin. Admin geldi, olayı çözeceğim. Beyler açılın, admin geldi. Admin geldi admin, olayı çözüyorum. Ananı sik. Ha biz... Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oldu lan orospu oğlu? Delirtmeyin lan beni. Şehrin adminiyim oğlum ben. Sikerim ölünüzü. Öndeki aracı takip et. Reis dur dur, giriş ikramiyesi dur. Lan. Lan bekle dur, giriş ikramiyeni vereyim oğlum. Al. Ha kullan ha giriş ikramiyeni. Duyuyor musun? Lan. Giriş ikramiyeni kullan, sıkıntı olmaz. Sikerim hepinizi şimdi. Oğlum giriş ikramiyesi veriyoruz adamlara. Var mı böyle bundan öte admin var mı sunucuda?
Kasını kullan. Shift kasını basacak basacak.
Ne yapıyorsun sen? Kuyut kasını kullan.
Aha.
Hop birader hop.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Deli misin nesin amına koyayım? Ha?
Hop birader.
Amına kodumunun oğlu ne anlatıyorsun la yarram?
Amına kodumunu. Bas abi.
Amına kodum çocuğuna bak la, bize racon kesiyor.
Bas abi. Bas abi.
İlla sikeyim mi götten? Oğlum kendine gel, sikerim götünden he. Tüm şakacıları öldürüyorum ben. Deliyim ben bu şehirde.
Amına.
Mafyayım amına kodum çocuğu.
Bas abi.
Aha abi bekle, o benim aracını çaldım diye anama sövdü bu arada.
Abi bekle abi. Aha biliyorum, duydum abi.
Kim öldürdü amına koyayım ya? Adam silah test etmiştir. Niye öldürsün abi?
Abi silah nereden buldun abi?
Ha vallahi bilmiyorum ki.
Aha Noel Baba.
Ho ho, hep Noel Babam hediye verecek amına koyayım.
Aha aha. Aha.
Biraz da biz verelim hediye Noel Baba. Yarram.
Abi alıyorum bunu.
Al al reis, biraz da bize diyor. Noel Baba hep sen mi vereceksin lan hediye, biraz da biz verelim.
Aha. Hediyeyi biz verelim ya.
Lan Noel Baba. Noel Baba.
Noel Baba.
Noel Baba. Babanı sikeyim Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba sana bir şarkı söyleyeceğim, belki tanıdık gelir.
Noel Baba.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. İçinde R D M C'si var. Lan bırak, lan bırak diye bağırır. Çiftliğinde yarrağın oğlunun. Öyle kuyut kasında kullanır. Bu ne yapıyor?
Aha.
Reis arkada Noel Baba. Reis Noel Baba arkada. Ananı sikem. Aha, aha dur dur dur. Amına kodumun çocuğu. Lan durun durun, giriş ikramiyenizi vereyim, bekleyin beyler. Lan dur, giriş ikramiyeni vereyim, bekle oğlum bekle. Dur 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 vereyim, dur la dur dur dur. Dur amına kodumunun çocuğu. Amına kodumunun. Pardon reis, sana sekti. Harbi diyorum sana sekti, bu benlik değildi.
İyisin kanka, senden güzel dost olur, arkadaşın olunca ona iyi davranıyorsun. Ama üç ay sonra falan geçince arkandan vuruyorlar. Senden öyle bir şey görmedim çünkü sen hayata iyi olarak gelmişsin. İyi ki diğerleri gibi değilsin, seni bulduğuma sevindim. Diyeceğim ama hayalimde keşke bu dediklerim gerçek olsaydı. Bu benim hayalim, hiçbir zaman gerçek olmayacak.